Ülkemiz biraz önce bahsettiğim gibi ağır bir dörtlü krizin sarmalındadır. Bu sarmal içinde Türkiye bir yanda saray rejimini oluşturan Cumhur İttifakı, diğer yanda ise C H P, Dewa, Gelecek, İyi Parti, Saadet ve Demokrat Parti'den oluşan Ak Millet İttifakı çerçevesinde daha derin bir krize doğru sürüklenmektedir. Dewa ve Gelecek Partilerinin katılmasından sonra Millet İttifakı iken Ak Millet İttifakı'na dönüşen ittifak aslında yirmi yıldan beri devam eden ve Türkiye'yi bir felakette çeken A K P iktidarını büyük ölçüde ibra etme sürecine girmiş bir ittifaktır. Çünkü Davutoğlu ve Babacan gibi A K P rejiminin üçüncü ve dördüncü adamlarının içinde olduğu bir ittifak, AK Parti döneminde yapılan yolsuzlukların, politik komploların, milli birliğimizi tahrip eden politikaların hesabını asla soramaz. C H P ve İyi Parti Türk milletine yalan söylemektedir. AK Parti'nin yolsuzluklarının hesabını sormayacakları anlaşılmıştır bu ittifakla. Zaten İstanbul Belediyesi'nde bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana ihaleleri alan firmaların İmamoğlu döneminde de almaya devam ettiğini, hiçbir şeyin değişmediğini görüyoruz. Ak Millet İttifakı, kamu özel işbirliği adı altında yapılan ekonomik vurgunların hesabını nasıl soracak? Bu kamu özel işbirliği projelerinin büyük bir bölümünün altında Babacan'ın imzası var. Ak Millet İttifakı beş firmaya yirmi yılda iki yüz üç nokta yedi milyar dolar ihale verdi. Çoğunun altında Babacan'ın imzası var. Nasıl şimdi bunların hesabını soracaklar? Son günlerde siz de gazetelerde okumuşsunuzdur muhtemelen. Ee, bir süre önceden bu yana bu malum beş şirketin temsilcilerinin Ak Millet İttifakı ile temas aradıkları ve görüşmeler yaptığı haberleri çıktı.
Benim aklımda bu görüşmelerde sorunu nasıl ve en kolay kiminle çözeceklerine dair bir isim var. Ee, muhtemelen sizin aklınızda da aynı isim vardır. Ee, ve onunla görüşürlerse bu işleri çok daha kendi lehlerine kolay çözeceklerini görüyorum, düşünüyorum. Evet, Ak Millet İttifakı diyoruz. İttifakın ne kadar köklü olduğunu şuradan da anlıyoruz. Bir süre önce Kılıçdaroğlu'na Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomiyle ilgili görüşleri sorulduğunda Babacan ve ekibi bu konuda çalışmaya başladılar cevabını verdi. Demek ki iki bin iki ile iki bin on yedi arasında yaşanan ekonomik politikalar Ak Millet İttifakı'nın sürdürmeyi hedeflediği politikalardır. Ak Millet İttifakı Ergenekon ve Balyoz'un da hesabını soramaz. Ak Millet İttifakı FETÖ'ye devleti teslim etmenin hesabını da soramaz. Ak Millet İttifakı P K K'ya Güneydoğu Anadolu'da ilçeleri teslim etmenin ve teslim edilen ilçeleri geri almak için en seçkin yedi yüz jandarma ve polis özel harekat mensubunun nasıl şehit olduklarının hesabını da soramaz. Ak Millet İttifakı sekiz milyon Suriyeli, Afgan vesaire kaçağın bu ülkeye nasıl sokulduğunun hesabını da soramaz. Ve onları geri de yollayamaz. Ak Millet İttifakı geri kabul anlaşması gibi rezil bir anlaşmaya nasıl imza atıldığının hesabını da soramaz. Çünkü bu anlaşmanın altına imza koyan Davutoğlu'dur. Özetle değerli misafirler, Ak Millet İttifakı biz gerçek AK Parti'yiz diyen Deva ve Gelecek Partileriyle artık Atatürk'ün olmadığı C H P ve Genel Başkan Yardımcısının P K K ile açılım sürecini desteklerim diyen Melez Parti, İyi Parti'nin ittifakıdır. Şimdi bu ittifak birkaç gün önce yirmi sekiz Şubat'ta güçlendirilmiş parlamenter demokrasiye dönüşle ilgili bir manifesto yayınladılar. Yıllarca üniversitelerde çağdaş devlet sistemleri dersi verdi. Birisi sınavda kamu yönetimi ikinci sınıf öğrencisi güçlendirilmiş parlamenter demokrasi diye yazsa sınıfta kalır. Çünkü böyle bir sistem yok. Nasıl Cumhurbaşkanlığı sistemi ucube bir isimse güçlendirilmiş parlamenter rejimde öyle bir ucubedir. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir siyaset bilimi kitabında buna rastlayamazsınız. Ancak önemli olan, daha da önemli olan husus, isminden çok daha önemli olan husus, yirmi sekiz Şubat'ta yayınlanan bu manifestonun içeriğidir. Ak Millet İttifakı'nın güçlendirilmiş parlamenter rejim manifestosu, altını çizerek söylüyorum, saray rejimini değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hedef alan bir manifestodur. Ak Millet İttifakı'nın AK Parti sonrasında Türkiye'yi kuracak çerçeveyi oluşturduğunu iddia ettiği bu manifestoda Türk milleti kavramı yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk de yoktur. Bu manifesto Türkiye ve Türk milletine o kadar yabancıdır ki Türk siyasi hayatı diyememiş, Türkiye siyasi hayatı gibi olmayan bir kavram uydurmak zorunda hissetmiştir kendisini. Ak Millet İttifakı'nın bildirisinde Cumhuriyet'in kuruluş esaslarına bağlılık konusunda en ufak bir ifade yoktur. Aksine Cumhuriyetimizi kuran bin dokuz yüz yirmi dört Anayasasına dar kalıp diye saldırılmıştır. Çok değerli misafirler, bin altı yüz seksen üçte geri çekilmeye başlıyorsunuz. Üç kıtadan. Ve bu geri çekilme bin dokuz yüz yirmi birde Ankara Polatlı'ya kadar devam ediyor.
Sadece on dokuzuncu yüzyılda beş milyon insan Rumeli ve Kafkaslar'da Türk oldukları için tarihin en uzun soykırımında yok edilirken beş milyon insan da Anadolu'ya sığınmak zorunda kalıyor. Sonra emperyalizm kiralık ordusuyla sizi ağır bir yenilgiye uğrattıktan sonra dünyada üç yüz milyon Müslüman yaşarken o tarihte ve bu üç yüz milyon Müslümanın iki yüz doksan iki milyonu esaret altındayken Sakarya ve Aras Nehri arasına sıkışmış sekiz milyonu Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir istiklal harbi vererek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuruyor ve yirmi dört anayasasını kabul ediyor. Ve diyor ki Türkiye Cumhuriyeti milli ve üniter bir devlettir. Dar kalıp dedikleri milli ve üniter devlettir. Aynı dönemde Rusya'da Stalin, Almanya'da Hitler, İtalya'da Mussolini ve geriye kalan Avrupa'nın büyük bir bölümünde küçük askeri diktatörlükler var. Hukuk devleti diye bir şey kalmamıştı. Demokrasinin beşiği Büyük Britanya ise tarihin en büyük sömürge imparatorluğu. Demokrasi İngilizlere var. İngiliz sömürgesi altında yaşayan halklara yok. Amerika Birleşik Devletleri'nde zenciler birçok yerde hala seçme ve seçilme hakkına sahip olmadıkları gibi beyazlarla aynı tuvaleti kullanamıyorlar. Bu altılıların dar kalıp dedikleri anayasa işte o tarihte kadar padişahın kulu olan Türk milletini Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yurttaşları haline getiriyor.
Değerli misafirler, bu Ak Millet İttifakı'nın manifestosunda anayasanın ilk dört maddesinin muhafaza edileceğine dair de tek bir ibare yok. Tabii bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı kurucu anayasamıza dar kalıp diye saldıran Davutoğlu ve Babacan'a da buradan seslenmek istiyorum. Siz Türkiye'de bir tek parti rejimi kuran, Türkiye'yi demokrasiden çıkartıp otoriter bir tek adam rejimine sürükleyen yirmi yıllık AK Parti siyasetinin on yedi yılında üçüncü ve dördüncü adamdınız. Türk ordusuna karşı düzenlenen Ergenekon ve Balyoz komplolarının arkasında oldunuz. Hukukun ırzına geçilmesine yardımcı oldunuz bu dönemde. A K P FETÖ ortaklığıyla Türkiye'nin baskıcı bir tek adam rejimine sürüklenmesinin yolunu açtınız. Ve kirli referandumda kurulan saray rejiminin payandaları oldunuz. Biz parlamenter demokrasiyi korumak için mücadele ederken Davutoğlu ve Babacan baskıcı başkanlık rejimini meydanlarda savundular. Erdoğan bize parlamenter demokrasiyi savunduğumuz için çukur diye hakaret ederken Davutoğlu ve Babacan alkış tuttular. Şimdi bu iki zat çıkıp Atatürk'ün anayasasına dar kalıp diyorlar. Bu kelimenin en basit ifadesiyle utanmazca bir terbiyesizliktir. Ve utanmazca terbiyesizlikleri bununla da kalmıyor. yirmi üç Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Babacan bir tweet attı ve Atatürk yoktu o tweette. Atatürk'süz bir yirmi üç Nisan nasıl kutlanır? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? İçinde ne kadar büyük bir kin var Atatürk'e karşı senin? Neden Atatürk'ten bu kadar nefret ediyorsun? Şimdi bu Babacan'ın milletvekili olan bir zat manifestoda Atatürk'ün ve Türk milletinin olmamasını magazinel bir vaka olarak nitelendiriyor. Doğrusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir daha haklı çıkan, çıkıyor. Başınıza getireceğiniz insanların kanındaki cevheri asliye dikkat edin demiş. İnsan kansız olunca böyle oluyor. Değerli misafirler, öte yandan iki bin on ikide yaptığı bir açıklamada Türk milliyetçiliğiyle hesaplaşacağız diyor Davutoğlu ve Enver Paşa'yı, Ziya Gökalp'i, Mustafa Kemal Atatürk'ü, İnönü'yü ve Çakmak'ı İngiliz ajanı Lawrence ve P K K terör örgütünün elebaşısı Öcalan'la aynı kategoriye koydu. Hürriyet Gazetesi yirmi yedi Ekim iki bin on iki. İşte bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'na saldıran bu zihniyettir. Ve yirmi dört Anayasası'na saldırırken yirmi bir Anayasası'na atıfta bulunmakta, referans almaktadırlar. Bu şaşırtıcı değildir. Cumhuriyetin kuruluş esaslarını reddeden her siyaset, her siyasi oluşum, siyasetçi, siyasi parti, Cumhuriyet öncesi dönemin geçiş anayasasına atıfta bulunur. Bu İstiklal Harbimizin asil değerine sahip çıkmak için değil, İstiklal Harbi sonrasında kurmuş olduğumuz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni reddetmek için yapılan bir sahip çıkıştır ve atıftır. Evet, şimdi de Öcalan'dan sonra Türkiye Cumhuriyeti'ni bölmek isteyen, Türkiye'yi milli, üniter ve laik devlet yapısından Müslüman kardeşler zihniyetine dayalı bir ümmet devletine dönüştürmek isteyen Erdoğan'dan bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'na güçlü atıfta bulunmasından sonra, Abdullah Gül'ün aynı şeyi yapmasından sonra AK Millet İttifakı da aynı çizgiye gelmiş, yirmi dört Anayasamızı dar kalıp olarak ifade etmişlerdir. Değerli misafirler, Erdoğan, Davutoğlu ve Babacan arasında hiçbir fikri ayrışma yoktur.
Türk milliyetçiliği, Atatürk, Cumhuriyet'in kuruluşu ve temel ilkelerine düşmanlık konusunda aralarında en ufak bir fark yoktur. Aralarındaki ayrışma fikir ve siyaset ayrışması, program ayrışması değildir. Kadro ve iktidardan pay alma ayrışmasıdır. Anlaşmazlığıdır. Şimdi Ak Millet İttifakı Babacan ve Davutoğlu'nun çizgisinde manifestolarıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne saldırarak işe başlamışlardır. Atatürk Cumhuriyeti'ne saldırarak işe başlamışlardır. Babacan'ı, Davutoğlu'nu, Saadet Partisi'ni anlamak daha kolay. Bu üç parti Atatürk'ü, kuruluş felsefesini, anayasanın değiştirilmeyecek ilk üç maddesini zaten açıkça inkar ediyorlar. Peki Atatürk'ün kurduğu ve bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın mimarı olan C H P neden Cumhuriyet'in kuruluş ilkelerine sahip çıkmıyor? Hey, ne yapıyorsunuz siz? Demiyor Kılıçdaroğlu. Neden Erdoğan'ın Cumhuriyeti ve Cumhuriyet'in kazanımlarını sarsmak için sürekli gündeme getirdiği bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'yla bu manifestoya başlanmasına izin veriyor? Neden Türk vatandaşlığı değil de Türkiye vatandaşlığını savunan federasyoncu Profesör İbrahim Kaboğlu'na anayasa yazdırıyor? Neden Mustafa Kemal'in askeri değilim dedikten sonra bir terörist örgüt liderinden komutan diye bahsedip selamlayan, kendisini şehit ailelerine değil P K K'lı teröristlere yakın hisseden Mehmet Ali Çelebi'yi düşman olarak görürken Selahlattin Demirtaş'ı en yakın dostu olarak gören, Ergenekon operasyonunu hararetle Zaman Gazetesi'nde kutlayan Canan Kaftancıoğlu'nu İstanbul İl Başkanı olarak tutuyorlar. Evet, neden Atatürk'e Kefere Kemal diyen Mehmet Bekaroğlu gibi Atatürk düşmanı, milli devlet düşmanı bir kişi, bir etnik milliyetçi Cumhuriyet Halk Partisi'nde Atatürk'ün kurduğu partide el üstünde tutuluyor.
Neden Cihangir İslam gibi bütün yetişkin hayatı Cumhuriyete ve Atatürk'e karşı savaşla geçmiş bir kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliğine kabul ediliyor? Devam edelim. Neden dış politikadan sorumlu eski bir büyükelçi olan başdanışman Mavi Vatan'da Türkiye'yi saldırgan olarak nitelendiriyor? Neden Kılıçdaroğlu K H K'lılar devlete geri dönecekler diyor? Ve neden ikiz yasalara koyduğumuz, Türkiye'nin koyduğu çekinceleri kaldıracağız diyor? Bu neden sorularını sorunca cevabı kendiliğinden zaten ortaya çıkıyor. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık Atatürk yok. Atatürk'ün izinden gidenler de yok. Değerli misafirler, değerli Zafer Partililer, bir başka soruda Türk milliyetçiliğini iktidara taşıyacağız diye yola çıkan Akşener'in gelmiş olduğu nokta. Manifestonun İyi Partili Profesör Doktor Bahadır Erdem tarafından okunan bölümünde şöyle söyleniyor. Şimdi buradan okuyorum size. Bu nedenle bizler herkesin inancını, kanaatine, yaşam tarzına saygı duyulduğu, kişilerin din, inanç ve yaşam tarzı farkı gözet, fark, et, fark etmeksizin özgürce yaşadığı, herkesin kendi kimliğiyle ve kendisi olarak eşit toplumsal, kamusal ve siyasal yaşama katıldığı bir sistemi hep birlikte inşa edeceğiz. Burayı tekrar okuyorum arkadaşlar. Herkesin kendi kimliğiyle ve kendisi olarak eşit şekilde toplumsal, kamusal ve siyasal yaşama katıldığı bir sistemi hep birlikte inşa edeceğiz. Şimdi çok değerli arkadaşlar, hiç bundan önceki seçimlere giderken komşunun kimliğini alıp gittiğiniz oldu mu? Hayır. Peki kimin kimliğiyle siyaset yaptınız, oy attınız? Kendi kimliğinizle. Yani hepimizin cebinde taşıdığı bu kimlikle. Şimdi ben bu kimliği Hakan Bey'e, il başkanımıza versem seçimlerde oy kullanabilir mi? Hayır, kullanamaz. Bu kimlik bana ait. Hal böyleyken bu arkadaşlar ne demek istiyorlar acaba?
Herkes kendi kimliğiyle katılacakmış. Arkadaşlar, devletlerde siyasal kimlik bir tanedir, milli devletlerde. Burada kastedilen herkesin kendi kimliğiyle katılmasından kastedilen etnik ve mezhepsel kimliklere siyasal kimlik niteliği verilecektir. Doğrusu bunu bu kadar açıkça yazmalarını çok cesur hareket olarak gördüm. Ama projenin ne olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Aynı günlerde bir İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı P K K ile müzakereleri destekleyen bir açıklama yapmış. Geçmişte değil, yeni yaptı. Yine bir ilçe başkanı İstanbul'da H D P'yi öven bir açıklamayı da basınına paylaşmış. Bunların hiçbirisi tesadüf değildir. Değerli Zafer Partililer, özetle bu Ak Millet İttifakı'nın manifestosu Erdoğan'sız bir AK Particilikten ibarettir. Bu manifesto parlamenter demokrasi manifestosu değil, milli devlete savaş açma manifestosudur. Ak Millet İttifakı gönüllü bir şekilde Davutoğlu ve Babacan'ın fikri hegemonyasına girmiştir. Biz Zafer Partisi olarak Atatürk çizgisinde bir Türk milliyetçisi duruşu gururla savunuyoruz. Ve bütün Türk milletine, bütün vatanseverlere, ne mutlu Türk'üm diyenlere sesleniyoruz. Atatürk'ün Türk, övün, çalış, güven ifadesini asla unutmayın. Erdoğan'ı aşmak için Davutoğlu'na, Babacan'a, H D P'ye muhtaç değilsiniz. Erdoğan'ı aşmak için sizi Babacan'a, Davutoğlu'na, H D P'ye götüren Kılıçdaroğlu ve Akşener gibi mağlubiyet sarhoşlarına hiç muhtaç değilsiniz. Kendinize güvenin, zafere inanın. Bir çığ gibi yürüyelim, gözler ileride, İhanet ve yenilgi geride kalsın, zafer tuğları yükselirken her yerde Türkiye'nin düşmanları ayağımızın altında ufalsın.
Evet, zafer büyük Türk milletinin olacak. Zafer Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin olacak. Ve değerli Zafer Partililer, Türk milletine buradan, büyük milletimize buradan seslenmek istiyorum. Türk milleti artık uyan, zehir mi kondu aşağı? Terk etme kaderini soysuz sopsuz kalleşe. İlini, ilçesini, ülkesini kaybeden yem olur kurda kuşa. Devlet başta değilse konar bin kuzgun leşe. Alt etmezsen doğayı giremezsin yarışa, üretmezsen üstün güç eremezsin barışa. Bilim mürşidin ise düşmezsin aldanışa. Ve sevgili Türk gençleri, düşme sakın yeise, şehitler yurdundasın, Atatürk rehberin olsun, yenilmez ordunlasın. Gaflet dalalet çağı ebediyen kapansın, hırsız hain takımı hakkın nuruyla yansın. Ve sevgili Zafer Partililer, bizim kızıl elmamız bilim, birlik, barıştır. Nefret, haset son bulsun, sığınmacılar vatanlarını bulsun, sarsılmaz imanıyla Tanrı Türk'ü korusun.
Genel Başkanım, çok teşekkür ederim.